Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Şevval. Ee, bugün gardırobumu düzenleyeceğim. Ee, isterseniz hiç bekletmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Öncelikle şurada dağınık gördüğünüz her şeyi yatağın üzerine koyacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Önce siliyorum. Renklerine göre ayıracağım. Evde kedi olduğu için genelde hep kıyafetlerimde tüy sorunu var. Hele ki siyah giysem o zaman daha kötü. Buraya sık giydiğim pijamalarımı koyacağım. Maalesef pijamalarda renk uyumu yapamıyorum. Çünkü her renk pijamam var.
Evet arkadaşlar, bu kısım bitti. Şuraya kalın olan ürünleri yerleştirdim. Şuraya kalın olan ürünleri yerleştirdim. Aşağı pijamalarımı, bu kısma sweatshirtlerimi, kazaklarımı, alt kısma da aynı şekilde koyu renkli sweatshirtlerimi ve altlarımı yerleştirdim. En üstte de kot pantolonlarım var. Şimdi bu kısma geçiyoruz ve biraz yoruldum.
Bu kısmı da renklerine göre ayıracağım. Evet. Bu arada arkadaşlar şöyle bir elbisem var. Bunu dolap hesabıma koyacağım. Ben bunu sadece bir kez giydim. Onu da abimin düğününde giymiştim. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Rengi bordo. Dolap hesabıma koydum. Aşağıdan bakabilirsiniz. Bir de şu renk bir elbise var. Evet, bu benim favorim. Bir de şöyle lacivert bir elbise var. Bunu da dolap hesabıma koydum. Şu şekilde. Bayağı uzun yani. Ben boyum bir altmış üç, bir altmış iki. Gayet iyiydi boyu. Keşke bir daha giyebilsek ya. Giydiğimiz bir şeyi bir daha giymememiz çok kötü. Bu arada bedeni S bunların. Bir de şöyle bir elbisem var. Bunu da bir iki kez giydim. Bunu da nişanında giymiştim abimin. Koton'un bir ürünü. Şöyle. Şu kısmı volanlı, yani ön kısmı, etek kısmı yırtmaçlı. Rengi de petrol yeşili diyelim. Bu da otuz altı beden. Şurasında da bir düğüm detayı var. İsterseniz bakabilirsiniz. Burada o lacivert elbisenin de şöyle bir kemeri var. Şu şekilde taşlı. Ta- kemeriyle de gayet güzel oluyor. Kemeriyle birlikte gönderirim.
Bir de şöyle bir elbise var. Bunu hiç giymedim. Bunu H and M'den almıştım. Bedeni küçük geldi bana. Dar geldi yani. otuz sekiz beden bu ama kalıbı dar. Bunu da dolap hesabıma koyuyorum. Şu şekilde bir elbise. Kalem. Kalem değil de yani daha kısa. Arkası da şöyle. Etiketi bile üzerinde. Şunu, şunu da göstereyim size. Şunu ben ördüm. Aslında bunu ben böyle yatak örtüsü gibi örecektim. Yani yatağın hani ucuna seriyorlar ya. Ama bu kadar çıktı. Buna bayağı uğraştım yani. Ucuna da pompon yaptım. Artık hani bebek yorganı gibi <laughs> kullanırım. Bayağı uğraştırdı. Bunu tığla ördüm bir de. Tığla olunca daha çok uğraştım. Öyle illa bir yerde kullanılır. Bunları asmayacağım. Bunları nasıl olsa kullanmayacağım. Dolaba koydum. Böyle katlayacağım. Eğer alan olursa da yıkayıp o şekilde yollayacağım. Temiz aslında ama hani dolapta durduktan sonra yine de bir yıkarım.
Şimdi son olarak şu kısma geçiyoruz. Aslında şu kısmı yeni düzeltmiştim. Böyle renklerine göre ayırmıştım. Şu ceketimi şununla kombin edip hatta ayırmıştım. O yüzden bunları bozmayacağım. Şunu da pantolonlarımı yazalım. Burayı da ayırmışım lacivertler olarak. Şu da lacivert ve siyahı şuraya alalım. Buralar düzenli zaten, düzeltmiştim. Bu arada şunu da yeni ördüm. Şöyle bir runner yaptım. Masaya hani koyuluyor ya, seriliyor ya. Çok güzel bence. Çok şık duruyor masalarda da. Böyle tek tek motif yapıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. En son halini size göstereyim. Bunları yaptık. Bunları çıkacak.
Evet arkadaşlar, dolap düzeni bu kadardı. Tam kırk dakika sürmüş. Yani şu görüntüye bakınca bile insan bir rahatlıyor. Üst kısmı da şöyle yaptım. Buraya hobi malzemelerimi ko- şuraya hobi malzemelerimi koydum. Şu şekilde. Böyle oldu. Üst kısmı hiç girmiyorum zaten. Üst kısım öyle kalacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.